Merhaba sevgili hanımlar. Nihalin Oya ve Dantelleri kanalına hoş geldiniz. Hepinize kucak dolusu sevgiler hanımlar. Kanalıma abone olarak ve bildirim zilini açarak eklemiş olduğum yeni videolardan, oya ve modellerden haberdar olabilirsiniz hanımlar. Hanımlar, sizlerle bugün yıldız şeklinde pul, yani bu böyle bir pulumuz var. Ben değerlendirmek istedim. Bakın örümcekli, alt tabanımız örümcekli, üstümüz yıldızlı. Şöyle güzel bir model paylaşacağım sizlerle. Başlayalım hanımlar. İpimi tığıma sabitliyorum. Evet, ipimi tığıma sabitledim. Orta boylu bir tane örümcek çekip, bir saniye hanımlar, e, tığım. Evet. Şimdi buradaki hemen yandaki tığ battısına bunu sabitliyoruz. Tekrar bir daha orta yolu eşit olmasına dikkat edelim örümceklerimizin. Hemen yandaki tığ battısına bunu sabitliyoruz. Tekrar bir daha örümcek çekip bakın bu şekilde, bu şekilde şu ayarda hemen yandaki tığ battısına sabitliyoruz. Tekrar bir daha örümcek çekip yandaki tığ battısına sabitliyoruz. Alt tabanımız bu şekilde gidiyor. Örümcek şeklinde tülbentlerimizi, yani yapacak olduğumuz yazmamızı dört köşesini de alt tabanını böyle örümcek çekerek gidiyoruz hanımlar. Eşit bir şekilde örümcek çekiyoruz. Eğer siz örümceklerini ayarlayamıyorsanız bunu kalem oyası olarak da yapabilirsiniz. Kalemle beraber eşit bir şekilde olabilir. Yandaki tığ battısına sabitleyip eşit bir şekilde örümcek çekip yandaki tığ battısına sabitliyoruz.
Alt tabanımız bu şekilde gidiyor hanımlar. Ben şimdi size üstünü göstereceğim. Hanımlar şimdi burada yapmış olduğumuz örümceklerin şu ön tarafındaki örümcekleri alıp, yani ipliğimizi alıp böyle uzatıyoruz. Bakın uzattım. İki tane uzatıp burada ipimi sabitledim. Tabii ki sabitlerken çok dikkat ediyoruz. Bakın bu dönmüş. Yön tarafından alıyoruz. Sabitledim. Ben dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Tabii ki sıkı oluyor benimki. Siz gevşekse üç yapın. Şimdi burada pullarımızı ipliğe geçirmiyoruz. Burada alıyoruz, elimize alıyoruz. Yıldızlı pulumu elime aldım. Bakın yıldızın içinden girip ipimle buradan çıktım. İçinden geçiyorum. Tekrar bir daha bir, iki, üç, dört. dört zincir çekip alttan iki örümcek daha çekiyorum. bir, iki. Sabitliyorum. bir, iki, üç, dört. dört zincir çekip yıldızlı pulumu aldım. Tığımı yıldızın arasından geçirip ipimi böyle alıyorum. Bakın aldım, gördüğünüz gibi. Burayı sabitliyorum. bir, iki, üç, dört. dört yıl, dört tane çekip tekrar bir daha alttan bir, iki alıp sabitliyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çekip pulumu aldım. Tığımı pulun, pulumun içinden geçirip ipimi aldım. Bakın ipimi alıyorum. Bakın aldım ipimi, gördüğünüz gibi sabitledim. bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çekip alttan örümceklerimi çekiyorum, uzatıyorum. Sonra da buraya bunu sabitliyorum. bir, iki, üç, dört. Pulumu alıyorum. Tığımı pulumun tığımı pulumun içinden geçirip bakın ipimi alıyorum. Bu şekilde bakın aldım. Yarım almışım ipimi, tam alayım. Bakın biraz zor alınabiliyor. Bakın aldım ipimi, gör bakın.
bir, iki, üç, dört, dört tane zincir çekip son, burada son üç tane kalmıştı. Bir tanesini bırakmadım. Aslında iki tane almam gerekiyor. Hani ben göz e, model amaçlı olarak aldım. Bu şekilde hanımlar. Buradan ipimi koparıyorum. Evet hanımlar, bu şekilde bakın. Ütülenmediği için böyle biraz şey durabiliyor. Ama bu taraf ütülü. Siz buradaki benim boşluğuma bırakmayın, bakmayın. Ben model amaçlı bu. Şöyle şuradan ütülü haline şöyle bakabilirsiniz. Şunları da düzelteyim. Modelimiz bu şekilde hanımlar. Çok da kibar duruyor. Namazlık başörtülerine yapabilirsiniz. Hafif, kibar. Çok güzel hanımlar. Şimdiden yapana kolay gelsin. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın hanımlar.